Agartha'dan herkese selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere STR ve Int Priest üzerine rehber videoları çekmiştik. Şimdi bir karakter belirleyip onunla oynamamız gerekiyor. Onunla ilgili videolar çekmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için size danışmam gerektiğini düşünüyorum. Önümüzde iki yol var. Hatta üç yol da olabilir. Şimdi öncelikle bu char 55 level, bana ait olan bir char. Bununla mı devam edelim yoksa sağlam bir ring alıp onunla mı devam edelim? Ya da hangisiyle devam edeceksek de fikirlerinizde belirttiğinizde devam ettiğimiz char'ı int mi oynayalım yoksa STR mi oynayalım? Bu konudaki fikirlerinizi belirtirseniz benim için çok iyi olur. Ona göre gidişatımız belli olur. Nasıl bir yol izleyeceğimizi ona göre şekillendirmiş oluruz. Ona göre devam ederiz. Şimdiden fikirleriniz için, yorumlarınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.